Olay tam olarak arkamda görmüş olduğunuz Afyonkarahisar P T T Başmüdürlüğü'nde gerçekleşti. Temizlik görevlisi Şefika Yıldırım sabah saatlerinde her zamanki gibi binayı temizlemek için yedi çeyrek gibi binaya giriş yaptı.
Ben Şefika Yıldırım. P T T Başmüdürlüğü'nde daha önce çalışıyordum. Bana iftira atıldı. Ya başmüdür yardımcısının odasındaki suları da sürekli aynı şekilde dolduruyorum. Bir polisin görüp de zaten polis görse de onu da, önceden onu şikayet ederdi. O, oraya da her zaman geliyor.
O gün gribal anlamda enfeksiyon olduğunu ve bunu çalışma arkadaşlarına bulaştırmamak adına maske arayan Şefika Yıldırım, Başmüdür Mustafa Çakır'ın odasından bir adet maske alarak odadan dışarıya çıktı. İşte ne olduysa bu noktadan sonra oldu.
O gün ben grip, grip oldum. Aşağıda maskeler vardı depoda. Orası depoyu boşalttıkları için bize bizim başımıza bir müdür oldu. Orayı boşalttılar. Maskelerin nerede olduğunu bilmediğim için başmüdür beyin odasından bir tane maske aldım. Girip çıkışım bir kırk saniye sürmüş.
Alış amacınız hasta olduğunuzdan dolayı diğerlerine bulaştırmamak.
E, grip, hastayım. Ha, aynen. Baka, bakabilirlerdi. O gün ben maske takmış mıyım, takmamış mıyım bakabilirler. Kameradan da net elimdeki maske de zaten gözüküyor. kırk saniyede. Ertesi gün salı gün beni çağırdı. Dedi sen nereleri temizliyorsun diye bana sordu. Ben de söyledim dedim. Ben daha önceki kat temizliyordum. Oğuzhan gelince e, kat tek kat oldu, şey oldu. Burayı temizliyorsun. Yani bu katla mı söyledim işte idari işlerin şey e, işletmeyi, bir de pazarlama müdürünün odasını temizliyorum. Bir de kontrolün odayı temizliyorum dedim. Dedi benim odaya girdin mi dedi. Girdim dedim. Ne yaptın dedi. Bir tane maske aldım dedim. Gripdim. Bir tane maske aldım dedim. E, niye aldın dedi. Gripdim dedim. Ya sen dedi benim odaya dedi böcek döşedin dedi. Direkt bana böcek döşedin dedi. Ya da dedi evraklarımı kurcaladıysan dedi. Başmüdürüm dedim ben niye böcek döşeyim? O direkt dedi buradan konuşmalarım benim genel müdürlükten duyuluyor dedi. Ben de dedim mümkün değil ben yapmam öyle bir şey dedim. Bana bir de tatbikat yaptırdı. E, giriş çıkışın kaç dakika ne kadar sürüyor diye. O bakmış kırk saniye sürmüş ya o bakınca.
Hı hı.
Ben de sekiz saniyede tabii o içeri dış kapıdan girdim içeriye sekiz saniye sürdü. Başmüdürüm dedim ben dış kapı kilitliydi. Dış kapıyı açtım. Ee, Harun'un masaya vardım. Harun'un masadan da buranın odanın anahtarını aldım. Bir de onu oraya da kasaya da vakit geç giriş çıkışım kırk saniye olmuştu. Mümkün değil dedim. O, da, o dakikada ben böceği nasıl döşeyeyim? Hem ben dedim gerizekalı de, değilim. Ay şey, salağın gerizekalı değilim. Öyle bir şey yapmış olsam camları silerken veya iş görün, he dakikada zaten ben gidiyorum. O zamanla da yaparım. Genel müdürlük beni mi bulmuş dedim işe dedim.
Yok dedi, o zaman dedi benim konuşmalarım nerede, nasıl duyuluyor? Benim burada konuşmalarım direkt oradan duyuluyor dedi. Bana böyle bir iftira attı.
Peki e, bu olaydan sonra görevinize aynı yerde devam ettiniz mi?
O devam ettim. Cuma güne kadar devam ettim. Cuma gün beni çağırdı. E, dedi abla dedi ben dedi sinirim dedi. Daha hala çok sinirliyim dedi. E, seni dedi görmek istemiyorum dedi. Yüzünü de şöyle yapmış hatta. Ben de dedim başmüdürüm sana göz, gözüne gözükmemek için dedim. Farkındaysan lavaboya girdim dedim bardaklarla dedim. Gözüne gözükmeyen diyerekten dedim. O da öyle deyince şey etti. Sen dedi ben dedi Saypati'ye göndereceğim dedi. Aslında sana dedi yine ben burada güveniyorum. Kimseye güvenmediğim kadar sana güveniyorum. Bu sinirim gidesiye Saypati'ye git orada çalış. iki üç hafta sonra seni buraya getiririz dediler. Hiç sıkıntı değil. Ben orada da çalışırım. Hiç sıkıntı değil. Ama ben oraya gidince beni arıyorlar işte sen başmüdürün o değil vurcularken başmüdür yakalamış seni diye bana iftira attı. E madem o öyle oldu da niye o gidince iftira atılıyor? Oradayken söylemiş olsaydım, duyurmuş olsaydım kesinlikle git diye gidiyorsun diyerekten hiç iş etmezdim, gitmezdim. Sonuna da kadar da arkasında duruydum ve benim sinirime gitti. Hala içime de hazmedemiyorum. İftira attı. Bir, yani herhangi birisiyle affedersin bir erkeğine iş etmiş de yüz kızartıcısı, hırsızlık etmek de yüz kızar. Bu benim alnıma damga olur. Ben istemiyorum. Ben güzelce ya iftira at işte bu şekilde bana o Mustafa Çakır bana iftira attı.